Yıl dünyanın süper gücü olarak hüküm sürmüştür. Yine tarihçilerin söylediğine göre hükümran olduğu dönemlerde, yani dünyada tek başına süper güç olduğu dönemlerde zulme başvurmamış tek millettir. Bu milletimizle iftihar ediyoruz. Bin yıl boyunca dünyada tek meşalesi olan bu millet gittiği yerlerde ne dinini, ne dilini, ne kültürünü hiç kimseye empoze etmemiştir. Daima zalimin karşısında, mazlumun yanında yer almıştır. Türk milletinin asaleti budur. Bugün de yine milletimiz her zaman olduğu gibi tarihten aldığı ilhamla yine mazlumun yanında, mağdurun yanında, zalimin karşısındadır. bin dokuz yüz on sekiz yılında Mondros Mütarekesi ile birlikte ülkemizi parçalara bölmek isteyen o günün emperyalistleri ve bugünün evlatları olan emperyalistler, aynı devletler hala emperyalist hükümranlıklarını devam ettirmek istemelerine rağmen on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Paşa beraberindeki heyetle Samsun'a çıkarak Anadolu'da bir ihtilal hareketi başlatmıştır. Yine o dönemde bu aziz millet gerek Güneydoğu Anadolu'da, gerek Doğu Anadolu'da, gerek Batı cephesinde bireysel olarak bulunan komutanların nezdinde memleketi kurtarmak için gayret göstermiştir. Batı cephesinde Ali Fuat Cebesoy, Doğu cephesinde Kazım Karabekir, Kahramanmaraş bölgesinde halkın kendisi, Ege bölgesinde yine milletimizin kıyamı söz konusudur. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bütün bu hareketiyle birlikte bütün bu güçleri tek çatı altında toplayarak Müdafaa Hukuk Cemiyeti üzerinden yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarak o zamanın şartlarında bu önemli bir adımdır. Savaşı Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde yürütmüştür. Milletin iradesini amil kılmıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek o zaman yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanın kürsüsünün arkasında derc etmiştir. Bu millet, bu devlet daima gücünü milletinden almıştır. Bugün de milletinden almaktadır. O günün kahramanlarının evlatları olarak biz de devletimize ve milletimize son nefesimize kadar, son damlamıza kadar sahip çıkacağız.
Biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük ve bu topraklarda öleceğiz. Vatanımız bizim için mukaddestir, değerlidir. Sonuna kadar vatanımıza, milletimize sahip çıkacağız. Allah'a şükürler olsun ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizlerin de şehadetiyle bugün etrafımız ateş çemberi olmasına rağmen bu ateş vatanımıza sıçramıyor ise devletimizin, milletimizin güçlülüğünden kaynaklanmaktadır. Emperyalistlerin artık maskesi düşmüştür. Hepimiz görüyoruz. Ne Amerika'nın ne Avrupa'nın insan hakları, temel hak ve hürriyetler, hukukun üstünlüğü falan hepsi palavra. Hepsini gördük. Yine çok açık artık ifade ediliyor. Artık gizlenmeye falan gerek yok. Eskiden münafıklık yapıp saklıyorlardı bunu. Artık saklamaya bile tenezzül etmiyorlar. Açık açık söyleniyor. İçlerinden de bazen dürüst insanlar çıkarak gerçek niyetlerinin bu olduğunu söylüyorlar. Bakın bugün Türkiye'de, Türkiye'nin dışında, dünyada dizayn edilen, özellikle bölgemizde dizayn edilen bütün savaşların sebebi devletleştirme, istikrarsızlaştırma, bölme, parçalama ve yutma politikası tamamen İsrail'in emelleri doğrultusunda Amerika üzerinden yapılmaktadır. Batı'da Amerika'ya teşne olmuştur Avrupa. Dolayısıyla eğer bugün çok açık söyleniyor, bölgemizdeki hemen hemen etrafımızdaki tüm ülkeler bombalandı. Ama Türkiye'ye dokunulamıyor. Sevdikleri için mi? Hayır. Korktukları için. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Türkiye, aziz milletimiz, kendileri de söylüyor, ne İran'a benzer, ne Suriye'ye benzer, ne bir başka ülkeye benzer. Kendisini yok eder ama bayrağını indirtmez, ezanını susturmaz. Bu millet böyle aziz bir millettir. Böyle kahraman bir millettir. Ölümden korkmayanların kaybedeceği çok şey yoktur. Hiç korkmazlar. Siz yeter ki ölümden korkmayın. Ölümden korkarsanız, korkmazsanız ülkenizi de korursunuz, vatanınızı da korursunuz, milletinizi de korursunuz. Türkiye son hakkı teslim etmek gerekir. Kendisini bir ülkenin koruyabilmesi için iki önemli unsur vardır. Birisi güçlü bir ordu, birisi güçlü bir ekonomi. Türkiye bugün ekonomik olarak on yedinci sıradadır dünyada. Bu güzel bir rakamdır. Milletimiz güçlüdür, altyapısı güçlüdür. Eskiden sermaye yoktu çok şükür. Bugün kimse devletten fabrika istemiyor, iş istemiyor. İş adamlarımız çok güçlüdür ve bunu yerine getirmektedir. İkinci husus ordumuzun güçlü olmasıdır. Türk ordusu bugün herkesin gıpta ettiği ordulardan bir tanesi haline gelmiştir. Bugün Allah'a şükürler olsun ki bu resmi rakamdır.
Milli savunmamızın yüzde seksen beşine yakınını kendimiz üretiyoruz ve kendimiz yapıyoruz. İnşallah dört beş sene içerisinde Türkiye bunu yüzde yüzde yüze tamamlayacaktır. Bu olduğu takdirde işte siz o zaman siz caydırıcı olursunuz, siz güçlü bir devlet olursunuz. İstiklalinizi, istikbalinizi korursunuz. Bugün Allah'a şükürler olsun buradayız. Yine bir hakkı teslim etmek gerekirse, Türkiye son zamanlarda her ne kadar direkt bir savaşın içerisine sokulmadıysa da biz Gezi olaylarıyla, on yedi yirmi beş Aralık, Aralık olaylarıyla, Oslo görüşmelerinin sızdırılmasıyla, Cumhurbaşkanımıza defaten yapılmak istenen suikastlerle, on beş Temmuz hain darbesiyle birlikte bizi de Suriye ve Irak gibi yapmak istediler. Ama bu aziz millet milli iradesine, demokrasisine, vatanına sahip çıkarak bunların hepsini bertaraf etti. Değerli misafirlerimiz, artık tabiri caizse şapka düşmüş kel görülmüş. Yapılan bütün bu operasyonların hiçbir tanesi sebepsiz değildir. Hiçbir tanesi kendiliğinden ülke içinde gelişenlerden değildir. Görüyoruz hepsini. Artık gözlerimiz açık. Yapılanların hepsinin müsebbipleri vardır. Bunlar bellidir. Biraz önce söyledim bunları. Bunlar bugün dünyayı karıştırmaktadırlar. Dünyadaki refah seviyesi yükselmiş olmasına rağmen açgözlülük, hasetlik almış başını gitmiş ve bu ülkeleri yutma, parçalama, içeride istikrarsızlaştırma ve neticesinde de onların yeraltı ve yerüstü zenginliklerini sömürge, sömürme hareketidir. Çok şükür milletimiz bugün bundan kendini koruyabilmektedir. İnşallah biz bunu devam ettireceğiz. Ama bizim bir şartımız var. Onu söyleyeceğim, sözlerime son vereceğim. Bütün bunlarla birlikte biraz önce bahsettim, bizim içeride de operasyon yapacağız. Biz seksen altı milyon bir ve beraber olacağız. Değerli kardeşlerim, dili, dini, ırkı, mezhebi ne olursa olsun bütün insanlarımızı seveceğiz. Bizim için en büyük tehlike içeriden bu tür şeyleri, hassas noktalarımızı kaşıyarak bizi birbirimize düşürmeye çalışmak istemeleridir. Biz bunları yaşadık. Biz bunları Gezi olaylarında yaşadık. on yedi yirmi beş Aralık'ta yaşadık. Biz bunları Gezi olaylarında yaşadık. Biz bunu Gazi Osman Paşa, İstanbul Gazi Osman, Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde yaşadık. Yani saymakla bitmez. Biz bunları Kahramanmaraş olaylarında yaşadık. Biz bunu Sivas olaylarında yaşadık. Dolayısıyla bizim bu oyuna gelmememiz için ne olursunuz hep beraber İnancı, düşüncesi, ırkı, yaşam biçimi, kimin ne olursa olsun hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Birinci sınıf vatandaşıyız. Mukaddes bir varlığa sahibiz. Mukaddes bir geçmişe sahibiz. Geleceğimiz açık ve berraktır. Dolayısıyla kaybettiğimiz takdirde hepimiz kaybedeceğiz. Hiç kimse bundan kurtulamaz. Kazandığımız zaman da hep birlikte kazanacağız. İnşallah seksen altı milyon bir ve beraber olacağız. Türkiye demokrasiyle idare edilen bir ülkedir. Hukuk devletidir. Her şeyimizi hukuk içerisinde çözmek mecburiyetindeyiz. Bir olacağız, beraber olacağız. Ülkemizi her türlü felaketten koruyacağız. Kendi içerimizde problemlerimiz varsa bunun yolları açıktır. Hukuk devleti, demokrasi, milletin iradesi, seçimler. Dolayısıyla kanallar açık olduğu takdirde sıkıntıları telafi etme imkanımız da vardır. İnşallah biz bir olacağız, memleketimizi ve memleketimizi, milletimizi ileri noktalara taşıyacağız. Bizim hiç kimsenin oyuncağı olabilecek bir kudretimiz yoktur. Biz hiç kimsenin oyuncağı olamayız. Bu aptallıktır. Bakın daha geçenlerde bir tanesi söyledi. Terörist elebaşısı dedi ki İsrail otuz yıl boyunca bize devlet sözü verdi, sözü yerine getiremedi. E zaten biz bunları hep söylüyoruz, biliyoruz. Nereden kaynaklandığını, neden bu noktaya geldiğini. Hiçbir terör örgütü dış destek almadan bir hafta daha dahi ayakta kalamaz. kırk yıl boyunca, ondan önce dört yıl Asal örgütü, ondan önce en az on yıl sağ sol olarak bizi birbirimize düşürdüler. Biz de artık başımızı önümüze koyup kararımızı vereceğiz. Oyunlara gelmeyeceğiz, bir olacağız, beraber olacağız. Ayrılıklarımızı bir tarafa bırakacağız. Ülkemizin asgari müştereklerinde birleştiğimiz takdirde bizim orada herhangi bir sıkıntımız kalmaz. Farklarımız bizde kalsın. Asgari müştereklerimiz çoktur. Onları masanın üstüne koyalım. Onlarla birlikte, hep birlikte toplu olarak yaşamaya devam edelim. Ülkemiz, Kütahya'mız önemli bir üne sahiptir. Hem kuruluşun şehridir, hem kurtuluşun şehridir. Yani yedi yüz yıllık bir parantez bu şeyde kapatılmıştır. Bu topraklarda kapatılmıştır. Kütahyalıları tebrik ediyorum bu manada. Bu topraklar mübarek topraklardır. Tüm topraklarımız gerçekten mübarek topraklardır. Her ailemizde mutlaka ya bir şehidimiz vardır ya bir gazimiz vardır. Şehidin düşmediği bir Anadolu'nun herhangi bir toprağı yoktur. Dolayısıyla biz bu vatanı aziz olarak, mukaddes olarak görürüz. Bize bugünleri yaşatan, bize bugünleri getiren, bağımsız, güçlü bir Türkiye sevdası oluşturan, bizi biz yapan, alnımızı açık, başımızı dik yapan, Tüm büyüklerimizi, Alparslan, Sultan Alparslan'dan Osman Gazi'ye, Osman Gazi'den Mustafa Kemal'e kadar bütün komutanlarımızı, Fatih Sultan Mehmetleri, Yavuz Sultan Selimleri, tümünü saygıyla, rahmetle yad ediyoruz. Kurtuluş Savaşımızın önderi, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal, Fevzi Paşa, İsmet İnönü, Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Rauf Dede, Ali Fuat Cebesoy ve daha nice ismi aklımıza gelmeyen tüm isimli ve isimsiz kahramanları hepsini saygıyla selamlıyoruz. Rahmetle anıyoruz hepsini. Hepsinin mirasına sahip çıkacağız inşallah. Hep beraber. Allah memleketimizi daim etsin, devletimizi payidar etsin, milletimizi var etsin. Hepinizin tekrar Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Daha nice bayramları birlikte kutlamayı Allah nasip etsin. Hepinize ailelerinizle birlikte sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi arz ederim. Allah'a emanet olun.